Evet, merhaba katıl üyeleri. Yarın salı günü vermem gereken sizin için olan bu katıl tahminim. Bugün bir gün önceye çektim ve bir değişiklik olsun. Bursa yarışlarına pek tahmin vermiyordum. Bursa yarışlarına vereyim diye istedim. İlk ayak da iki tane at önereceğim. Bunlardan bir tanesi ön tarafta bomboş kalacak olan, istediği tempoyu kurup bitirmeye çalışacak olan 1 numaralı Öncü Pınar ve ona en ciddi rakip de buradaki çoğu atı zaten geçme başarısı gösteren daha önce 6 numaralı Madamelli, bir kaçak bir de bekleyen at yazarsak bana göre bu ayak yeterli gibi geliyor. Dileyenler tabii ki Gülüşlü, Boraltan, yani çok büyük oynayanlar bunları da değerlendirebilir ama benim burada önereceğim iki tane isim var: 1 ve 6. 6 ganyan ikinci maiden yarış. Burada öncelikle 1, 3, 4, 6, 12 nolu safkanlar küçük ve normal kuponlar için yeterli. Daha sonra geniş oynayanlar 13, 14, 15'i değerlendirebilirler. Altıgan 3. yanda ise 4 numaralı Ünlüoğlu önde boş bırakırlarsa bitirme ihtimali çok yüksek. 3 numaralı Karahisar hep iyi koşuyor. Bu safkanda onu boş bırakmayacaktır. Hemen arkasında takip edip yarış kazanmaya çalışacak. Bu 1 numaralı Akınca kum pistte kaba kuma çıktı. Özellikle çok farklı koşmaya başladı. Bana göre şanslı isimlerden bir tanesi. Ve 2 numaralı El Patron zaman zaman bu atları geçiyor. Sonlarda çok kuvvetli gelip bugün de pilotu Sinan Özen biniyor. Eğer sprintini iyi ayarlayabilirse bu yarışı kazanabilir. 4-3-1-2 şeklinde bu ayaktaki sıralama. Altıgan'ın dördüncü ise %57 AGF çıkmış bir Kardeşcan var. Bu safkan 6 gün önce koştu Bestekar'la birlikte. O gün Bestekar biraz erken yürüdü. Ve Kardeşcan geçme başarısı gösterdi o gün onu. Bugün yalnız mesafe biraz daha uzadı. Eğer Bestekar biraz daha sabırlı bekleme yaparsa Kardeşcan'ı zor anlar yaşatabilir. 4 numaralı Askaraca bu yarışta ön tarafta boş kalacak bugün. O gün 1700'lü diye yakın takip ettiler. Özellikle Bestekar çok yakın takip etti. Bugün eğer mesafe biraz daha uzadığı için hani biraz daha bekleyelim diye gerilerde beklerlerse Bestekar ve Kardeşcan birbirini Askaraca bu yarış çıktığı gibi bitirebilir. O yüzden kuponlarınızı bence muhakkak yazmanızı önereceğim. Bir diğer olasılıkta 1 numaralı Kardeşcan ve Bestekar uzun zamandan sonra, yani 50 küsür günlük 60 günlük bir aradan sonra koştular. 6 günlük bir aradan sonra tekrar koşuyorlar. Eğer o koşuları bu safkanlara yani yorgunluk yapmış olabilir, dişlik yarış yapmış olabilirler. Bu yarış ikisi de kötü koşabilir. O yüzden çok geniş, yani geniş kupon yapanlar bana göre 2 numaralı Charlo'yu da değerlendirsinler.
Günün 5. ayağında İstanbul'dan bu yarışa çok iyi hazırlıklarla gelen 1 numaralı Ghost Emperor günün banko atı. Bu atı tek yazmanızı önereceğim. İstanbul'dan çok iyi durumda gelmiş Bursa'ya. Zaten çok iyi de bir orijini var. Bu yarışı bu atları geçer 1 numaralı Ghost Emperor. Günün son ayağında ise önereceğim isimler 3, 10, 17, 4, 6, 11, 16, 1 şeklinde. 14 handikap bir yarış. Kalabalık grup. Sürpriz çıkma ihtimali çok yüksek. Ona göre de şablonuzu değerlendirirsiniz. Topluluk bölümünde zaten ben şablonu paylaştım. Oradan da tekrar bakabilirsiniz. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.